Merhaba arkadaşlar. E, bildiğiniz gibi dinler tarihi benim çok sevdiğim bir alan. Bu konuda birçok videom da var. Şimdi akademide çalışırken e, bazı notlar almıştım dinler tarihi ile ilgili, böyle önemli gelişimiyle ilgili falan. on beş video halinde bunları çekmek istiyorum. Size de akademik hayatınızda faydalı olabileceğini düşünüyorum. Her bir konu hakkında o kadar çok makale ve kitap var ki bunları kendiniz de yapabilirsiniz. Yani kendiniz de her bir dersin sonunda bu konuda birçok makale okuyabilirsiniz. İnternette hepsi var. Ee, akademiyi düşünmüyorsanız bile bu derslerin sonunda dinlere olan bakış açınızda biraz değişikliğin meydana geldiğini göreceksiniz. Yani artık dinlere biraz daha hoşgörülü, dinleri biraz daha anlamaya yönelik fikirler üret, ürettiğinizi göreceksiniz. Öncelikle dinler tarihini birçok insan merak ediyor biliyorsunuz. Yani hiç bu akademiyi düşünmeyen insanlar bile açıyor kitapları, İncil okuyor, Tevrat okuyor, işte Budist metinleri falan okuyor ve kendi inancını diğer inançlardan daha üstün olduğunu ispat etmek istiyor. Yani dinler tarihi araştırmalarının sebeplerinden birisi kendi inancını üstün tutmak. Fakat arkadaşlar dinler tarihi bilim olarak yani bunu asla kabul etmiyor. Bunu kabul etmiyor. Dinler tarihi insanlara nasıl yaşamaları gerektiğini söylemez. İnsanlara hakikatin ne olduğunu söylemek için yoktur. Bunu teoloji yapar, ilahiyat yapar. Bu sebeple dinler tarihçileri kendilerine ilahiyatçı demez. Dinler tarihçileri insanların, yani diğer dinlerin hakikati nasıl anlattığıyla ilgilenir, ilgilenir. Bunları karşılaştırır falan. Ama onlara nasıl yaşamaları gerektiğini söylemez arkadaşlar. Günümüz insanların bilime yaklaşımı biraz farklı. Genelde bilimde, işte sosyal bilimlerde falan insanların kendi inancını tamamen yok sayması ve pozitivist bir bakış açısıyla sadece işte deney, yanılma şeklinde e, bilime yaklaşılması bekleniyor. Fakat arkadaşlar dinler tarihi bundan farklı. Çok ilginç. Dinler tarihi e, bir araştırmacının bir dine mensup olmasını gerekli görüyor. Birçok araştırmacı bunu gerekli görüyor. Çünkü düşünsenize, yani bir Budistin ibadet ettiğine bakıyorsunuz, onlarla bir empati kurmanız lazım. Hem dini hem de dinden anlayabilmek için o kişiyle empati kurmanız gerekiyor. Empati de insanın kendi içerisinde bir şeyle karşılaştırmayla olur. Yani eğer sizin içinizde iman yoksa, iman yoksa o zaman biraz sıkıntıya girebilirsiniz. Dini fenomenleri anlamakta zorluk çekebilirsiniz. Şimdi şöyle de diyebilirsiniz. Dinler tarihçiliğinin hiçbir amacı yok. Çünkü zaten arkeoloji bunun yerini yapıyor zaten. Yani arkeologlar zaten eski insanların nasıl inandıklarını falan ifade ediyor diyebilirsiniz ama bu doğru değil. Arkeoloji geçmişteki yaşayan insanların e, nasıl yaşadıklarını inceler aslında. Yani din de bunun bir parçası. Fakat dinler tarihi o eski çağda yaşamış insanların dini fenomenlerini alır ve onları dinler tarihi bilimi çerçevesinde yorumlar. Birçok metotları var dinler tarihçilerin. Bu sebeple arkeologlar da çalıştıkları alanda dini fenomenleri ve dini işte materyalli, materyalleri açıklayabilmek için dinler tarihçilerinin yorumuna da ihtiyacı var. Genel olarak bu bilim dalı tarihte ortaya çıkmış dinleri birbirleriyle karşılaştırır. Bunların ortak noktalarını ve farklı noktalarına değinir.
Fakat arkadaşlar, dinler tarihi burada bitmez. Dinler tarihi bilgi koleksiyonculuğu değildir. Yani işte orada bu var, burada bu var, burada ibadet bu şekilde, burada ibadet bu şekilde nokta. Öyle bir anlayış yok dinler tarihinin. Dinler tarihçisinin asıl işi bu bilgileri ortaya çıkardıktan sonra başlar. O da bunları yorumlamak ve onları genel olarak her şeyde kabul görebilecek bir şekilde manalandırmak. Dinler tarihi biliminin bir misyonu, bir metodolojisi ve prensipleri var. Bu dersimizde bunları genel hatlarıyla işle, işlemeye çalışacağız arkadaşlar. Yani genel olarak dinler tarihi dinlere nasıl yaklaşmamız gerektiğini ve onları nasıl anlamaya çalışmamız gerektiğini bize öğretir. Şimdi bir sonraki dersimizde dinler tarihi biliminin nasıl ortaya çıktığını, köklerinin nerelere dayandığını ve Müslümanların bu konuda nasıl katkıları olduğunu birlikte göreceğiz.